Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir House Flipper videosunda daha yeniden birlikteyiz. Köpeğimiz yavruydu biliyorsunuz ki bir tık büyüdü. Ee, ben bir önceki videoyu böyle kapattım. Kapattıktan sonra ufak şöyle bir etrafa bakayım dedim. Yatağını değiştirdim. Farklı bir yatak koydum. Şuraya şöyle bir koşu bandı gibi bir şey var, işte onu koydum. Aa, sonra ne oldu? Hemen Morgan'dan böyle bir bildirim geldi ekrana ve e, köpeğime çok iyi baktığım için, yani e, sağlıklı olduğu için öyle büyümüş. E, köpeğe iyi bakarsan öyle büyüyormuş falan gibi bir e, bildirim geldi. Şu anda herhangi bir ihtiyacımız yok. Şimdi ben yeni işe gideceğim ve işe gittiğimde onun da benimle işe gelmesini istiyorum. İşe götür diyelim. E, beni takip et demek istiyorum ve işe götür dedikten sonra beraber hazır bir şekilde işe gidelim. Bakalım nasıl oluyormuş, onu da deneyimlemiş olalım. Morgan'ın evcil hayvan şeyinde yeni hayvanlar mı geldi? Ne oldu? Border Collie'ler bir şeyler. Öğreticimiz varmış. Şuradaki öğreticiye basmadım. En iyi arkadaşın Morgan'ın evcil hayvan bakım evin de seni bekliyor. İlgilen düğmesine bas ve ona isim ver. Eğer bu hayvan küçük bir hayvansa onun için bir parmaklık seç. İkinize de iyi eğlenceler. Ha, ilgilen deyip ha, oradan tamam, sahiplenme. Burada direkt e, nasıl yapıldı? Banyo zamanı, tuvaletini yapma. Ha, banyo zamanı. Hayvan büyük olduğu zaman dışarıda böyle büyük hayvan banyosu kısmı var. Tuvaletini yapma, kediler için kutuya ihtiyaç var. Büyük köpekler zaten gidip dışarıya çalı çırpıya yapıyor. Evcil hayvan oteli ihtiyacın olduğunda da örneğin onları evcil parmak satın ofisinize taşırken falan filan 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 bir şey bir şey. Neyse, oralara bakarız. Melek balığı yetişkin. Bunlar yeni mi gelmiş? Ne olmuş? Aa, bunlar sanki geçen bölümde yoktu ha. Yeni, aa, yeni örümcek eklenmiş. İki tane örümcek vardı yetişkin. Tabii bir böyle erkek var. Aa, bir böyle dişi var. Evet, bu vardı. Bir de bu vardı. Bir tane daha eklenmiş. Sürüngenlerde. Ha, iguana gelmiş. Güncellemeyle gelir falan diyordum. Anlık bir benim fark etmediğim bir güncelleme gelmediyse bölümü geçtikçe ilerledikçe mi geliyor? Yetişkin iguana gelmiş. Anam, kaplumbağa gelmiş sürüngenlere. Zaten teraryumlarının olduğunu görmüştük. Kemirgenlere ne gelmiş? Hamster vardı. Bir ne? Bir de şey vardı. Gine domuzu vardı. Gine pig vardı. Gine domuzu yetişkin gelmiş. Bu da yetişkin. Ha, bu erkekti. Dişisi gelmiş. Bir de hamster'ın erkeği gelmiş. Bu da erkekmiş. İkisi de erkek. Tavşanlarda herhangi bir... Aa, var. Tavşanda bir tane tavşan vardı.
Bir tane de bu gelmiş. Yine erkek dişi cinsiyetler gelmiş. Burada ne vardı şimdi? Bombay, Bengal, bir sürü Bengaller vardı. Randall, İngiliz, İngiliz tamam. Bengal yine vardı. Bengal, Siyam vardı. İngiliz var. Ha, bunlardan birinin büyük ihtimalle ya yine erkek dişi olanları geldi ya da yavru genç falan onlar geldi. Köpekte ne geldi? Sibirya kurdu. E, Pomeranya vardı. Avustralya çoban köpeği. Border Collie. Border Collie'miz yoktu. Dünyanın en akıllı köpeği olduğunu biliyorsunuzdur zaten Border Collie'ler. E, inanılmaz zeki. Dünyanın en akıllı köpeği olarak biliniyorlar. Bir tane akıllı köpek de bize olur yani. Bir tane yanına da Border Collie mi alsam ne yapsam. Neyse. İş haritasına gelelim. Geldik buraya. Neredeydi bizim işimiz? Bu muydu? Tabii. Aynen. Hayvan bakıcısı Morgan'ı hadi kabul et diyelim, yazısını geçen bölümde okumuştuk zaten. Evet, e, Morgan'ımız biliyorsunuz ki hayvan e, bakıcısı ya barınak sahibi gibi. Zaten burada da bir sürü köpek kulübelerinin olduğunu ve önünde de bir sürü mama e, şeylerinin, kaplarının olduğunu görebiliyoruz. Bir sürü hayvan besliyor, sokak hayvanları falan, onlara bakıyor ve sahiplendiriyor.
Saying about changing
Morgan Williams, dünyayı değiştirmeyle ilgili bir söz vardır. Bunu bildiğine eminim.
I've already started with myself.
Buna kendimden başladım.
Now it's time for my home.
Artık evimin de zamanı geldi. Organizasyon ve düzen planlarım için bunlar çok önemli.
They are crucial for my plans. This is how I see it.
Ben şöyle düşünüyorum. Kediler ve köpeklerin odaları alt katta olacak.
Cats and dogs will have their rooms downstairs. The other pets in the attic.
Diğer evcil hayvanlar da çatıda olacak.
Yes, I know.
Evet biliyorum. Burası çok güzel bir oda ama buna değer.
It's such a nice room, but it's worth it. It's nothing compared to what they
Yaşadıkları şeye bakıldığında bu yaptığım hiçbir şey.
what so many stray pets experience every day.
Her gün ne kadar çok sokak hayvanı buna maruz kalıyor.
I know I can't save them all, but a few is more than none, right?
Aynen öyle. Hepsini kurtaramayacağımı biliyorum. Ama birileri bile, birini bile kurtarsak bu çok iyi olmaz mı? Kendim <laughs> devamını getiririm hayvan bakıcısı. Evet, şimdi diğer küçük hayvanlarla kedi köpekleri birazcık ayırmak gerekiyor. Birilerini üst kata çatıya atacağız. Diğerlerini alt kata koyacağız ki birbirlerine sıkıntı çıkarmasınlar. Şimdi şunları bir toparlayalım. Çöp kutuları burada bir darmadağınık olmuş. Bizden bu isteniyor mu? Hayır. Anam geldi bizim iş başında. Şuna bakar mısınız? Takip ediyor. Bunun ismini değiştirmek istiyorum aslında. Leslie. Leslie koymuşlar. Ben ona Leslie diyorum. Leslie koyayım adını. Bir böyle bir yakıştı sanki. Evet, şunları şöyle koyalım. <laughs> Zıplıyor. Bu ne? Kullanma. Ha, burada bir biri var. Anam. Ya sen ne yapıyorsun? Kokarca mı bu? Kokarca varmış. Bir de böyle yabani hayvanlar da var. Ben de diyorum neden çöp kutusu alınmıyor? Köpek de yanında şey yapıyor falan, bağırınıyor. Eşyayı ne bu? Kutu kafes. Ne alacağım? He. Lovesta kutu kafes. Ne yapılacak ki bununla? Oha.
Şuraya falan mı koyacağım? Şöyle koyalım. Bir tane daha mı alacakmışım? Ha, buraya değil de şuraya mı koymam gerekiyormuş onu? Yanlış yapmışım. Tüh. Dur bakalım. O zaman bunları şöyle koyalım. Şurada aa tamir et. He, bunları da tamir edebiliyoruz. İçeriye başka hayvan girmesin falan. Allah Allah. Dur bakayım. Yanlış yere koydum. Şurası. E, konulmuyor ki buraya. Sen bir çık şuradan. Çocuğum çık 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 çık. Dur bakayım. Beni takip ettiğim. Gel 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 buraya. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi sen burada dur bekle çocuğum. Ben geleceğim. Bakayım buraya konulmuyor mu? Ne oluyor? Evet konuluyor. Bizim köpeciğimiz orada olduğu için koyamamışız. Hemen şunu tekrar tamir edeyim. Birleştireyim. Tamam. Evet. Burası bitti. O zaman şu çöp kutularını da şöyle şuraya koyayım. Evet, tamir edilecek başka çit var mı? Şöyle evin etrafında bir dönmek istiyorum. Ama bizim köpeciğimiz de beni takip et. Buralarda bir şey var mı? Bakayım, bakayım, bakayım. Tamir edilecek bir çit, bir bir şey. O rakunun girdiği yer. Rakun mu, kokarca mı, her neyse. Onun girdiği yermiş orası. Evet, buralara bir şeyler yapılıyor mu? İsim değiştir. Ha, bunlara isim koyacağız. Çizelim hadi. Ne koyalım? Bir tane köpeğin adı Rex olsun. Rex. E, şu pembe çatılının di-, dişi olsun. Dişi ismi koyalım. E, bunun ne olsun? Bununki de Rocky olsun. Tamam. Rex, Rocky. Evet, bunun ismi de Sunny olsun. Sunny. Şöyle. Sunny. Tamam. Rex, Rocky, Sunny. <laughs> Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Bir oradan giriş var, bir buradan giriş var. Şuradan girelim. Yemek odasıymış. Burada böyle kedilere, köpeklere uygun yatacak yerler, eşyalar, bir şeyler. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Burada da bir şey yapmıyoruz. Şurayı açsam. Evet. Burada kocaman bir oda varmış. Buradan da bir banyoya geçiliyormuş. O zaman ben burayı komple kedi köpek odası mı yapacağım? Bura ne?
Ha, buradan da garaja çıkılıyor. Bura ne? Dışarıya çıkıyor. Ha, bu kapı garajmış. Tamam, evet. Takip et beni Johnny. Köpeğin adını Johnny koyacağım. Takip et beni Johnny diyebilmek için. Evet, bunların hepsini sat. Zaten patili patili mi? Yo. Ha, çiçekliymiş dedim, patili duvar kağıdı koymuşlar. Ne bu ikili şifonyer? Şifonyer? Şunlar mı? Şunu da sat, şunu da sat. Hepsi satılacak. Belli zaten. Tamam. Huş resmi. Ne bu şu? <laughs> Zıplıyor. Deli. Var mı herhangi bir ihtiyacın? Tamam, işteyken herhangi bir ihtiyaç belirtisi çıkmıyor. Neymiş bu? Yer karaları döşe. Yer karası döşeyelim. Şundan. Alt kat kedi köpeklerin olsun dedi. Burayı kedi köpek için uygun hale getirelim. Evet, bu bitti. Ne diyor? Bir tane şöyle bir yatağımız var. Hmm, ne renk yapalım? Şöyle mavi olsun. Neymiş? Köpek yatağı bir tane. Tamam. Köpek yatağını bir tane şuraya koyalım. Duruma göre değiştiririz. Bir tane başka tarz bir köpek yatağı. Bunun da içi böyle morlu morlu olsun. Bu da burada. Bakayım köpek köpek. Ha, burası full köpekmiş. Okey. Kediler olmayacakmış. Bu yatağı da buraya koyalım. Bir tanesi de o zaman şunu ortalayalım. Başka ne var? Ee, mavi. Hmm, tamam. Şöyle bir mama kabı alt matı. Buna da şuraya bir mat koyduk. İki tane bundan koyacağız. Şu bir, şu iki, iki tane de suluk ve iki. Benim küpeciğim nerede? Ay, küpeciğimin uykusu gelmiş, yatıyor. Yorulmuş. Ee, ne bu? Köpek dumbbell. Tamam, oyuncak. Bir tane şu ördekten. O ördeği de şu tarafa koyalım. Başka başka bir tane kemiğimiz var. O kemiği de şöyle koyalım. Bir tane de topumuz var. Hadi topumu atayım, getirir mi? <laughs> Etkileşime geç. Dur azıcık köpeğimle oynayayım. Bir tane ödül vereyim. Aferin. Hiç yaramazlık çıkarmadın. Yakala. Tut. Dur. Nasıldı? Heh. Yakala çocuğum. Aferin. Aferin sana. Bir sağa bir sola ve bırak. Sen şimdi takıl orada. Ben devam ediyorum. Bu neymiş? Aa, kedi ağacı da varmış. Tamam, hepsi, hepsi burası <laughs> içinmiş. Tamam, kediyi şu tarafa koyarız. Ben sadece köpekler zannediyordum. Hmm. Şuraya sığar mı acaba kedinin? Şöyle bir şey.
Tam kocaman bir kedi şeyi. Kedi için bir fare oyuncak. Bir tane yumak. Şunun üzerine koyabiliyor muyuz? Yok. Şöyle şuraya yumak koyalım. Her taraf oyuncak oldu. Kedi kumu kabı. Hmm. Onları da şu tarafa koyalım. Biri bu. İkincisi de başka renk olsun. Ee, şöyle bir mavi. Bir pembe. Bir de mavi. Tuvaletlerini oraya yapsınlar. Bir tane de çiş pedi varmış. Onu da şöyle koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu ne? Desenli halı. Şurada. Şöyle desenli halımız dursun. Ee, tabure. Kedi su kabı. Kediler için su kabını nereye koyacağım? Dur bakayım. Şu şurada dursun. Bunu şu tarafa koysak. Bir su kabı. Şöyle ikinci su kabı. Tamam, şunlardan da ikişer tane koy. Bir, iki. Tamam. Hepsini buradan yesinler. Ee, bu ne? Köpek parmaklığı. O zaman kedilerle köpekleri ayıracak mıydık? Biri bir tarafta, biri bir tarafta olacak. Ben birazcık karmaşık dizdim sanırım. Yanlış yaptık. Nasıl düzeltebilirim? Nasıl düzeltebilirim? Ben şimdi hemen bir düzeltiyorum. Düzelttikten <laughs> sonra görüşelim birazcık. Vakit alabilir. Tamam, kedileri komple buraya aldım. Köpekler de buradan kapı açılarak şöyle geçme alanı yaptım. Köpeklerin bölmesinde bir de e, yıkama alanı var. İki tane daha mı istiyormuş? Yok, bir tane daha istiyormuş. Dur. Üçüncüyü de koyalım. Şöyle, tamam. Böyle üç tane kapı istiyormuş. Burada yıkanma yeri de var. Köpekleri şimdi burada yıkama yerleri falan koyacağız büyük ihtimalle. Şeylere tabii ki ihtiyaç olmadığı için kedilere doğru bir yer <laughs> ayrımı yapmışım bilmeden. Ne diyor? Tavan kaplamalarını düzenle. He, tavan şeyi de vardı. Eşya sat. Duşakabin tesisatı. Sattım. Tesisatını da sattım. Bu küveti de sattım. Monte edilebilir tuvalet. Bunu da sattım. Burası sadece köpeklere özel olacak zaten. Eşyaları satın al. Tamam. Bu lavabo kalıyor. Evet, ilk defa gelen bu D L C paketle gelen yeni tavan kaplamamızı Görüyoruz. Güzel. Tavanı da fayans kapladık. Değişik oldu. Herhalde kolay yıkanabilsin diye tavanı da döşedik. Yeri de yapalım. Başka duvarlara gerek yokmuş. Büyük köpekler için şöyle bir yıkama alanı var. Onu buraya koyalım. Hı. Güzel. Köpeği çağır. Ha, dur bakayım. Benimkini mi çağırıyoruz? Ay geliyor vallahi, benimki geliyor. Gitmiş oralara. Gel bir bakayım, denemesini yapalım nasıl yıkanıyormuş. Heh, anam. Buradan böyle çıkıyor, ne kadar konforlu. E tabi benimki küçükken böyle olmuyordu. Şimdi bir boy büyüdü birazcık. Bitti bu kadar. Çok kirlenmediği için hemen böyle fıs. Azıcık su tuttuk, azıcık fönledik, kuruttuk, bitti. Heh, şimdi uslu bir çocuk ol ve beni burada bekle. Başka ne yapıyoruz? Bir tane uzun köşe dolabımız varmış. Böyle herhalde eşyalar, bir şeyler koymalık. Bu ne? Ha tamam, şampuanlarımızı falan koyacağız buraya. Ya, köpecik şampuanları. Bir tane şampuanımız burada olsun. Başka neyimiz varmış? Oh, şık şık buraya bir tane çiçek koyduk. Bu ne? Bir tane çöp kutumuz var. Lazımlı tabii. Şöyle koyalım. Başka başka bir tane, tamam, havlu. Şuraya koyalım. Aa, bir sürü havlular. Nereye koyacağım ben bunları? Ya da şu havluları şuraya koyalım. Hemen buradan alıp kurularız. Ama yok, çok olmadı. Oranın arkası. Aa, ya bunu niye aldım? Vazgeçtim. Şuraya koyacağım. Burada kalsın. Ama ben bu havluları nereye koyacağım? Bu ne? Raf. He, rafa koyacakmışım. Tamam. Şuraya kocaman bir raf koydum. Üzerine de... Üzerine koyamıyor muyum? Vallahi koyamıyorum. Üzerine ne koyacağım? Küçük köpekler için yıkama. Tamam, küçük köpekler için yıkamayı da bu tarafa koymuş olalım. Bu ne? Yuvarlak halı, large. Tamam, mavi şöyle koydum. Havluları da yere koyacağım artık. Buranın üzerine olmuyor. Şöyle bir havlu. Renklerini değiştirelim. Bir tane daha. Ne olsun? Kahverengi. Şu. Yeşil. Tamam. Üç tane de havlu koydum. Burası bitti. Şimdi beni takip et. Başka yere gidiyoruz. Bunun ışığı var mıymış? Aa, ışığı da varmış. Ne güzel. Şimdi garajda işimiz yok. Garajdan çıktık. Buraya geldik. Buralarda da hiçbir işimiz yok. Mutfakta da hiçbir işimiz yok. Bizden buradan girmiştik. Şöyle geliyorum. Şurada ne işimiz var? Hiçbir işimiz yok. Bütün kapıları bir açalım. Burada ne işimiz var?
Burası böyle bir kitaplık falan, oturma odası bir şey. Ofis gibi. Burada da kendi adamın banyosu var. Tamam, banyolu bir odayı biz kedi köpeklere verdik. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Evet, çatı katı bak, oyun alanı, oturma alanı falan, böyle güzel bir odayı hayvanlara vermek mi ha falan, çok güzel oda diyordu ama ne yapalım, onların iyiliği için. Eşyaları sat. Tavan lambası. Bunlara konforlu bir alan sunmamız lazım. Klasik sehpa, klasik sehpa, klasik sehpa şu. Ne diyor? Deri kanepe sattım. Bir deri kanepe daha ve bir deri kanepe daha. Bunu da satıyorum. Zaten satılmayacak şeyler kırmızı gözüküyor. Şu ışıklar bir kalsın, işimize yarayabilir belki. Çeşitli kitap setleri. Oh, alayını sat. Onlar kalabilirdi. Ne olacak ki? Hayvanlara ne zararı var? Kütüphane, yarısı kütüphane, yarısı hayvan olarak <laughs> kalabilirdi. Dekoratif duvar lambaları kalsın dedim ama onları da istemiyorum. İlla bomboş olacak. Bitti. Tavşan parmaklı, gine domuzu parmaklı, bu ne kaplumbağa, hamster, bütün hayvanlar. Aa, ben dedim ya hani eve bütün hayvanları alacağım diye. Adam alıyor zaten şu anda. Ee, nereye ne koyacağım? Tavşan. Şimdi kocaman bir tavşan şeyi. Şöyle tam olarak şurada dursun. Şöyle tam ortaya bir tane tavşan. Duruma göre bakacağız, yine yer değiştireceğiz herhalde. Bu da guinea pig. Guinea pig için e, bir dakika şöyle açık renk yapalım. Tamam, tavşanın yanına şuraya da bir guinea pig. Birazcık sanki büyük kaldı. Tavşanla guinea pig'in yerini mi değiştirsem? Bunu da bunun yanına. Ha, olabiliyor. Mantıklı. Tavşan buradan zıplayıp guinea pig'lerin yanına geçer mi? Ee, olma ihtimali <laughs> yüksek. Bir tane kaplumbağa akvaryumu. Ee, çok güzel. Işıklı mışıklı. Bu ne? Hamster teraryumu. Akvaryumu, kaplumbağayı, su canlısını şuraya koyalım. Ee, hamster'ı da şurada guinea pig'lerin yanına, faregiller. Tatlı su akvaryumu. Evet, akvaryumlarımız bu taraftaydı. Oha, bu buraya nasıl sığacak? Dur. Tamam, dur. Arada bir tık boşluk bırakabilirim.
Aa, çekmeceler falan da açılıyormuş ha. Aa, dolaplar açılmalı mı açılmalı. Tamam. Kaplumbağa, akvaryum, orada bir tavşan var. Ee, başka ne var? Hasır tavan lambası. Kaç tane? Altı tane. Şuraya bir, iki, üç. Tamam. Işık aç. Evet, harika aydınlandı. Başka neyim var? Bir tane raf lazım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir sıfıra sıfır hamsterım dursun. Tamam mı? Hamster'ın yanını e, şöyle bir rafla ayırmak istiyorum. Bu burada güzel oldu aslında. Şöyle yapsam. Yok ya. Hiç iyi olmadı. Kontrol Z olsa keşke. Yok yok, bu buraya şu sağ tarafının komple şuraya duvara dayanması lazım. Tamam, neyse burası böyle kalsın. Hamster orada kalsın. Daha ne diyor? Puflar varmış üç tane. Tamam, şuraya da şöyle bir, şöyle iki tane puf koyalım. Bir tane de tam şuraya koyalım. Ortada oturup bütün hayvanlara baksın. Bu ne? Maya tüylü halı. Evet, bir tane de halı koydum. Ortada böyle küçücük bir şey kaldı. Biraz saçma oldu ama neyse. Sipariş tamamla dediğimizde yüzde yüz. Vay. Gerçekten yüzde yüz olarak tamamladım. E hadi o zaman bitirelim. Zaten adamın istediği sadece kendi evinin hayvanlara uygun olarak düzenlenmesiydi. Bir tane e, banyolu şeyi vardı. Ne onun adı? Misafir odası vardı. Orayı kedi köpeklere verdik. Tavan arasını da e, diğer hayvanlara verdik. Gayet güzel oldu. Şimdi hayvanlarını orada güzel güzel beslesin. Sokak hayvanlarını biliyorsunuz ki topluyor. Biz de bulduğumuzda ya barınağa vereceğiz, Morgan'ı arayacağız ya da kendimizi besleyeceğiz. Tabii ki evimizin yettiği kadar. Hoş geldin Tontiş. İhtiyacı var mıymış? Herhangi bir ihtiyacı yokmuş. Evet, buradan şimdi bir sürü kediydi, tavşandı, balıktı, yılandı, örümcekti. Bunların hepsini bir eve alacağız. Nasıl besleniyor, ne yapılıyor, ne ediliyor, bakımlarını, her şeyini yapacağım. Öyle bir bölüm gelecek. O cepte zaten, burası kaybolmuyor. Önemli olan biz şu anda haritamızdaki bütün işlerimizi bir bitirelim. Ee, gidelim bakalım farklı hayvanlar, o neymiş bu neymiş bir öğrenelim. Ondan sonra bütün hayvanları eve alıp tek tek beslemesine falan bakacağız. Ve tabii ki bu hayvanların yanı sıra işte tavan boyama, merdiven yerleştirme, ne bileyim işte ışıkları böyle sürükleyerek farklı ışıklar koyma, farklı farklı başka yenilikler de geldi. O yenilikleri bize bu evler öğretecek. İlk önce evleri tek tek gezelim, o yeniliklerimizi öğrenelim. Sonra kendi evim için, kendim için büyük bir ev alıp E, bütün hayvanları da şey yapacağım. E, besleyeceğim tabii ki. Şimdi şuradayız. Değişim için bir şans diyor hiperaktif bir köpek. E, komşunun kedisi ve yaratıcı iki kardeş. Bunlar felaketin içindekiler. Özellikle de çocuklar yeni icatlarını anne babalarının yatak odasında test e, ederlerse evin tüm kapıları açılır. Kedi köpeği kızdırmaya karar verir ve günlük koşuşturmacaları başlar. Uzun lafın kısası herkes yaralanır. E, yatak odası tamamen <laughs> yanar. Yenileme kaçınılmaz olur. Hiperaktif bir köpekle komşunun kedisi de eve geliyor ve bunların evindeki e, hiperaktif köpekle bir savaş çıkıyor. E, çocuklar da bütün kapıları açık bırakınca hayvanlar e, dövüşürken o savaş <laughs> esnasında her yere gidiyorlar. Yangın çıkıyor, bir şeyler oluyor <laughs> ve etraf harap. E, şimdi evi komple düzenleyip eski haline getirip köpeğe de büyük ihtimalle daha böyle bir güvenlikli bir alan oluşturacağız bu evimizde diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir evimiz var. Daha fazla özgürlük diyor iguanalı ablamız Frida. Adı da Frida zaten. Frida bir yazı dehası olarak görülür. Birkaç aylık sıkı bir çalışmanın ardından ilk kitabını yayımladı ve büyük bir çıkış satış başarısına ulaştı. Ne yazık ki başarı merdivenlerini hızla tırmanan bir yazar olması onun gibi içine kapanık birinin hayatını stresli bir hale dönüştürdü. Şimdi bir an önce kendisi ve sevimli iguanası için daha fazla huzur bulabileceği bir yere ihtiyacı var diyor. Burada iguanaya özel bir yer yapacağız. Evinde düzenleyeceğiz. Evet, şimdi bir sonraki evimiz değişim için bir şans olacak. Ee, hırçın <laughs> neydi? Hiperaktif. Hiperaktif köpekle komşunun kedisinin evi yakmasın <laughs> sonucu ortaya çıkan böyle bir sıkıntılı evimiz var. Onu düzenleyeceğiz diyorum ve bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine her zamanki gibi videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda yeni gelmiş, yeni keşfetmiş olabilirsiniz. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Sonra da bir destek, yani hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz bir destek olmak amaçlı abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.